Merhaba arkadaşlar, WebTangler Akademi için hazırlanan Vue.js eğitim serisinin 43. dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde Firebase'den veri çekmeyi deniyor olacağız. Gönderdiğimiz blogları şimdi göstermeye çalışalım arkadaşlar. Bunun için öncelikle aynı URL'yi burada göndermek için kullandığım URL'yi kullanıyorum. Bunu show-blogs komponentimin içinde kullanıyorum. Bu şu anda get ile buradan verileri çekmeye çalışacak. Süper, bu çeker. Ama burada şu demo olarak yazdığımız daha önceden application JSON olmalı. Bunu bir kullanalım arkadaşlar. Bir de burada aldığımız data şunlar, şu an şu yapılar falan birebir aynısı değil. Ama isterseniz önden şurada şunu bir slash slash'la kapatayım. Bir konsoldan ne aldığımıza bakalım arkadaşlar. Sayfamızı yenileyelim. Konsola gidiyoruz. Bakın burada böyle iki tane key var. Burada da author, categories, content. Buralara aynı. Sadece şu content farklı. Biz body çekiyorduk önceki yaptığımız işlemde. Burada o content. Onu öyle gönderdik. Onu değiştiririz bir de. Buradaki yapımızda şu anahtarlar bir önceki çalışmamızda yoktu. Bizim yaptığımız çalışmamızda direkt orada 0, 1, 2 numaralar, yani bu array'di. Şu anda bir objeyle çalışıyoruz. O zaman burada JSON objesine uygun şekilde alalım bunu. Bizim yapımıza uygun hale getirelim. Nasıl yapacağız arkadaşlar? Bunun için öncelikle bir dizi değişkenin içerisine atayalım. İsterseniz önce onu oluşturalım. Blog array diyelim. Bir dizimiz olsun. İçi boş olsun. Bu dizimizin içini tek tek o aldığımız veriyle dolduralım. Nasıl yapacağız? For diyeceğiz arkadaşlar. Şurada let key diye bir parametre oluşturacağım in JSON. Yani buradaki JSON içerisindeki her şeyi al tek tek key diye bir şeyin içine ata ve onun içerisinden döndür diye bir işlem yapıyorum. Burada şimdi açtım bu parantezin içinde şunu doldurmaya çalışacağım. Öncelikle benim normal yapımda 0, 1, 2, 3, 4 diye şeyler vardı ama bir yandan da hatırlar mısınız? Bunun içerisine girdiğimde şurada bir tane ID diye bir şey vardı. Şu anda bu ID burada yok. Yani burada numara yazardı 1, 2, 3, 5, 7 diye. Şu anda o yok. Onu sağlayabilmek için önce onu burada oluşturayım isterseniz arkadaşlar. Burada yapacağım şey şu. JSON'ın datasının içindeki ilgili key'i, o anahtar artık benim için key çünkü şurası bir key. Buradaki key'i alıyorum arkadaşlar. Bunun içerisindeki ID diyorum. Şu olsun. Key. Yani ne yaptım? JSON içerisindeki şu andaki ilgili şeyi tekrar seçtim. Mesela diyelim ki birincisi. Bunu aldım, bunu seçtim. Seçtikten sonra şuradaki bulunan key'i bunun içine ID olarak tekrardan attım. Hemen isterseniz bir ekran tekrardan görelim. JSON'ı yazdırayım burada. Daha iyi görülecek. Şimdi sayfayı bir yenileyim tekrar. Bakın. Tekrar açıyorum. ID yoktu az önce. Şimdi bakacaksınız burada ID'miz var.
Evet. Ötekinde de keza aynı şekilde ID'miz var ve ikisi birbirinden farklı. Şu an ihtiyacımız olan o ID'yi burada elde ettik. Çünkü biz hatırlıyorsanız sayfalar arası geçişte de ID kullanıyorduk. O yüzden bunu yaptık bir. İkincisi, oluşturduğumuz bütün bu JSON datasını yeni oluşturduğumuzu bu boş blogs array içerisine push edelim. Bunu da push etmek dediğim içerisine ekleyelim. JSON içerisindeki ilgili key'e ait tüm veriyi al. Buraya push et. Bu ne yapacak? Her bir için sıfırıncı öğeyi, birinci öğeyi, ikinci öğeyi, üçüncü öğeyi diye bu şekilde kullanacak. İsterseniz şimdi bunu ekrana yazdıralım. Daha iyi görebilmek için. Sonra nokta virgül koydum. Çalıştırıyorum arkadaşlar. Bakın. Blocks array is not defined. Şurada arkadaşlar tanımladığım için orada şu block array yazmışım. Şunu blocks array diyeyim. Evet. Sayfayı yeniliyorum tekrar. Bakın iki tane öğem var. Sıfırıncı ve birinci. Şimdi o key ortadan kalktı. Benim bayağı bir önceki düzende kullandığımın aynısı bir yapı elde ettim. Hatta isterseniz burada çok sizi zorlamaz diyorsak isterseniz content'i de buradaki bloğu çevirebilirsiniz. Ama ben şu metnin içinde çevirmeyi şimdi deneyeceğim. Okey, ama şu anda bu oldu. Gördüğünüz üzere buraya kadar tamamız. Ne yapacağız? Elimizde artık bu array'imiz var. Diyeceğiz ki benim kendi array'im self'ti. Self nokta blocks, this nokta blocks hatırlıyorsanız buraya self koyduğum için self nokta blocks'a çekiyorum. Self nokta blocks'un bu array'ime eşit olsun. Böylece bunun içerisindeki tüm değeri benim kendi bloğumun içerisindekine atadım. Şimdi kaydedip sayfayı yenilediğimde zaten bakın hemen geldi. Ama dikkat edin, burada sadece başlıklar geldi. Deneme 1, deneme 2. Bir de içerik vardı. Ben içeriği burada content olarak arkadaşlar göstermiştim. Hatırlıyorsanız şurada body diye göstermiştim. Şimdi bu dizimin içerisinde bu content. Onu gönderirken content diye gönderdim şurada. O yüzden buradakini de content olarak değiştiriyorum. Geldi. Evet, bu show blocks'un içiydi. Şimdi buna tıklanınca gittiği single blocks'a da aynı şeyi yapalım isterseniz arkadaşlar. Şunu isterseniz doğrudan şöyle alayım. Single block'un içine gideyim. Şuraya bunu koydum. Şimdi burada self.id'yi bakın burada alıyorduk. Şuraya koyuyorduk. Burada content JS'e şunu da aldım. Aynı şeyi burada da kullanıyorum. Okey, süper. Fakat şu JSON datasını şuraya post dan sonra burada arkadaşlar bir JSON işlemi yaptığım için buradaki ondan sonra o JSON'ı tetikletmeliyim. Şuraya slash koyup Self ID'yi bu şekilde yapıp nokta JSON'ın sonuna koyuyorum. Yani şu parametrem bir JSON datasıymış gibi çalışacak. O yüzden şu arada olacak. Post'tan sonra. Normalde post JSON diyeceksiniz. Niye öyle yaptın? Çünkü ben doğrudan post'u çekmeyeceğim. Bu ID'ye ait olan JSON'ı çekeceğim diye bu şekilde yaptım. Buradakini de isterseniz arkadaşlar bir hemen görüntüleyelim. Şu sayfamızı bir yenileyelim. Bakın burada başlığım geldi ama içeriğim gelmedi. Neden? Aslında self.blog.json yaptım ama şurada gösterirken body'yi yine gösteriyorum. Onu content diye değiştirirsem arkadaşlar deneme içeriğim geldi. Sayfamı yenileyeyim. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Sonraki derslerde görüşmek üzere.